Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Toplan! Minyonlar doldu.
Vasiyetini hazırla. Sonun yaklaşıyor. Kayıp mı oldun küçük kuzucuk?
Toplan! Geri çekil.
Duyuyor musun? Kalbin benim için atıyor. Önümde eğil ve canını almam için yalvar. O umut dolu beyinleri kızdırmak eğlenceli olmalı.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Neden yüzüme bakmıyorsun tatlım? O kadar mı çirkinim? Vücudundaki son damla kana kadar benim olacaksın. İyiliğim karşısında kanını vermelisin. Bak,
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
ölümden kaçabilirdim.
Düşman ikide iki attı.
<laughs> Karanlık imparatorluğu yutacak.
Düşman katledildi.
Yalnızca cesetler ihanet etmez.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Biraz naif ol. Kanı direkt boynundan iç.
Düşman katledildi.
Batı. Kanın beni cezbediyor.
Düşman katledildi. Katledildi. İki de iki. Saldır.
Biraz naif ol. Kanı direkt boynundan iç.
Kana susamış.
Kanın beni cezbediyor.
Geri çekil. Tamam.
Karanlık imparatorluğu yutacak. Kayıp mı oldun küçük kuzucuk?
Takım arkadaşın katledildi.
Duyuyor musun? Kalbim senin için.
Durdurulamıyor. Geri çekil. Düşman katledildi.
Kanın beni cezbediyor.
Geri çekil. Kaplumbağada toplan.
Kanın beni cezbediyor.
Takımın bir kule yıktı. Toplan, geri çekil. Buraya kadar. Ulti hazır değil. Geri çekil.
Bak, kendi kanın bile senden kaçmak için can atıyor.
Toplan.
Önümde eğil ve canını almam için yalvar.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Toplan. Kuleniz Yıkıldı. Saldır!
Ha, kanın beni cezbediyor. Neden yüzüme bakmıyorsun tatlım?
Geri çekil.
O kadar mı çirkinim?
Geri çekil.
Kanın beni cezbediyor.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Beni cezbediyor.
Katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Vücudundaki son damla kana kadar benim olacaksın. O umut dolu beyinleri kızdırmak eğlenceli olmalı.
Geri çekil.
Önümde eğil ve canını almam için yalvar. Kanın beni cezbediyor.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlet. İki de iki. Katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Buraya kadar. Toplan!
Biraz naif ol. Kanı direkt boynundan iç. O umut dolu beyinleri kızdırmak eğlenceli olmalı. Vasiyetini hazırla. Sonun yaklaşıyor. Duyuyor musun? Kalbin benim için atıyor.
Düşman katledildi.
<laughs> Karanlık imparatorluğu yutacak.
Bir kuleyi yıktın.
Neden yüzüme bakmıyorsun tatlım?
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. İkide iki.
İyi işte.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Vücudundaki son damla kana kadar benim olacaksın.
Saldır!
Bak, kendi kanım bile senden kaçmak için can atıyor.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Kayıp mı oldun küçük kuzucuk?
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
İyiliğim karşısında kanını vermelisin. Yalnızca cesetler ihanet etmez.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takımın bir kuleyi. Düşman katledildi. İkide iki. Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi saldır. Takım arkadaşın katledildi.
O umut dolu beyinleri kızdırmak eğlenceli olmalı. Plakanın beni cezbediyor.
Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kuleyi geri çekil. Katledildin. Düşman ikide iki attı.
Yalnızca cesetler ihanet etmez.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Ya, kanın beni cezbediyor.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. İki de iki.
Bensiz savaşmayın.
Duyuyor musun?
Saldır.
Kalbin benim için atıyor.
Saldır. Teşekkürler.
Kanın beni cezbediyor.
Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İki de iki.
Kanın beni cezbediyor.
Katledildi. Orada kaldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Neden yüzüme bakmıyorsun tatlım? O kadar mı çirkinim?
Takımın lordu katletti.
Bak, kendi kanın bile senden kaçmak için can atıyor.
大丈夫。全然痛くない。大丈夫。
Teşekkürler. Geri çekil. Toplan.
Vücudum kanın beni cezbediyor.
Düşman katledildi. Teşekkürler.
Kayıp mı oldun küçük kuzucuk?
Düşman seri katile bağladı. İkide iki attı. Saldır. Takımın bir kule Geri çekil.
Vasiyetini hazırla. Sonun yaklaşıyor.
Düşman kendini aştı. Toplan.
İyiliğim karşısında kanını vermelisin.
大丈夫。全然痛くない。
Bak, kendi kanın bile senden kaçmak için can atıyor. Kanın beni cezbediyor.
Saldır. Buraya kadar. Seri katil. İki de iki.
Bir düşmanı katlettin. Üçte üç.
Kanın beni cezbediyor.
İkide iki. Rakip katledildi. Zafer!